Aferin sana. Hadi gelin kayın bu tarafa doğru. Hadi ben sayacağım. 1, 2, 3. Oo! <laughs> Aa!
Hadi beni kaybet. Hadi beni kaybet.
Musaalp, baba kayboldu. E kafası görünüyor daha.
Kaybettim.
Aa, kayboldu. Hadi sen de kaybol Musaalp.
Kaybettim.
Aferin.
Sıra ben seni kaybedeceğim, gel.
<laughs>
Ben seni kaybedeceğim, dur.
Musaalp, burada başka nasıl oyunlar var bakalım mı? Bak buradan çıkılıyormuş mesela. Hadi gel bakalım, buradan gelebilirsin.
Gel yarış. Gel. Buradan gelecektin annenin oradan.
<laughs> Hadi gel. Yavaş. Musaalp düşüyor. Gel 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 gel. Ay burası çok eğlenceli değil mi?
Musa. Başını atacağım ben.
Aferin sana.
Gel bana. Bana gel.
Aa, biz de yapalım mı öyle?
Babacığım. Sıra sende, gel.
Buradan nasıl tırmanılıyor? Nasıl? Aa, nasıl tırmanıyor? Oo, çok güçlü oldu. Nasıl ineceksin? Aa, ben çok korkarım. Tutunacak mıyız? Aa! Baba sana çarpacak. Kaç, kaç. Bayce bu ipe nasıl tırmanacağız? Hayır, oraya değil, buna. Musaalp, buna nasıl tırmanacağız? Ayağımızı mı basacağız öyle? Aa. Aa. Ay sen ne kadar güçlüsün. Oo.
Bak burada ne gördün?
Aa, nere? Orası neresi?
Aa ya, orada siz nasıl çıkıyorsunuz oraya? Aa, çok değişik. Ay, nereye gitti? Kayboldular.
Tamam hadi kay sen. Kay. Tamam, ben burada duruyorum, sen kay. Korkuyor mu?
Korktu, kayamıyor. Hadi birlikte kayın. Bekliyorum ben burada.
Nasıl kaydık ama?
Kaydık. Hadi oraya gidelim mi bir de?
Nasıl kaydık? Gel.
Orada atlar falan var.
Gel. Kim çıkacak hadi.
Aa, Musaalp nereye gitti yine, kayboldu ya topların içinde. O ne? C E.
Vurdum. Ben bize vurdum. Ben bize vurdum. Bir sürü bir sürü alacağım. Alamıyorum bir sürü. Ben alamıyorum bir sürü.
Oo, Musaalp ne kadar güçlü.
Benim neremden aldım.
Yavaş yavaş.
Bir, üç, başla. Sen beni geçiyorsun ama.
Burada kaldım ben.
Hadi çık babacığım. Nasıl çıkacaksın?
Oo, benim oğlum çok güçlü ya. Aa, taşıyamadı. Taşıyamadı.
Hadi al. Al bunu.
Harika. Buradan. Ben buradan.
Musaalp çok sıkıldı oradan. Şimdi eve geldik, kepçeleriyle oynamaya başladı.
Bekle.
Bekliyorum hadi.
Babası sen oynama, Musaalp göstersin bize nasıl oynandığını. Onların adı ne? Onların adı ne?
Kıracaksın. Hadi ikisini yarıştıralım. Yarıştıralım ikisini.
Kepçe.
Evet, kepçe doğru.
Hadi bu
Renk. Peki onun rengi neydi?
Turuncu.
Hangisi turuncu?
Bu.
Diğeri ne renk?
Bu. <laughs>
<laughs> Unuttun mu?
Mutlu.
sarı mıydı?
Hadi.
Aa, ama babadan kopya çektin sen.
Hadi bu senin kepçen olsun, bu benim kepçem olsun, yarışalım.
Evet.
Ne tarafa yarışalım?
Böyle.
Hadi. 1, 2, 3, yarış.
Böyle, böyle.
Tamam, böyle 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 böyle.
Böyle.
Benimki bu kadar kalkıyor. Seninki ne kadar kalkıyor? Bir bakalım. Oo, benimki daha çok kalkıyor sanki Musa. Ama seninkinin önünde ne var böyle?
Böyle yine.
Seninkinin önünde de bir şey var böyle. Benimkinin önünde yok.
Musaalp sen onunla ne, o kepçenin ucuna ne dolduruyorduk? Hı? Ne oynuyordun sen dışarıda onunla?
Ben bununla kum oynuyorum. Musaalp bununla toprak oynuyor. Değil mi?
Ben de kum oynuyorum.
O da kum oynuyormuş annesi.
Aa, sen de mi kum oynuyorsun?
Gel bakalım.
Gel bakalım hadi. Hadi gel. Gel bakalım. Al sana, al sana, al sana, al sana.
Hadi.
Aa! Yıkıldı bu.
Aferin.
Hadi kurtar bunu. Kurtar bunu. Kurtar bunu. Bak böyle. Oo, aferin sana ya.
Aferin ya. Nasıl düzeldi öyle?
Hadi gel bakalım böyle. Gel.
Da bakalım.
Aa!
Musaalp, senin evde daha çok oyuncağın var değil mi?
Evet.
Onları da gösterelim mi diğer arkadaşlarına? Hı? Hem onların rengini de söyleriz. Ama öyle yaparsan kırılır.
Kıracak, kırılacak, kırılacak.
Aa, da bakalım.
Gel bakalım.
Aa!
Öyle yaparsan kırılmaz mı?
Ha ha ha.
Bunları kumda oynayalım, tamam mı?
Ha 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 mı?
Da bakalım.
Hadi böyle.
Da bakalım baba.
Sen beni yakala.
Musaalp, onun kaç tane tekerleği var?
2,
Bir saysana.
1, 2, 1, 9, 6 var.
Hadi sayalım. Bir.
6 tane mi?
Bir. Hadi sayalım, dur bekle.
Tamam.
Sayalım. Bir.
Bir.
Dur oğlum.
Ben de kadar.
Oo. Musaalp'in ne kadar çok oyuncağı varmış böyle.
Bunun adı neydi?
Yiyor.
Viv viv. Bu ne?
Bu da veriyor.
Bu da viv viv. Bu ne?
Bu da veriyor.
Bu ne?
Bu da veriyor.
Bunların hepsi viv viv mi?
Evet. Hı.
Bu ne?
Bu araba.
Araba. Bu ne?
Bu kesse.
Musaalp, hadi sen renklerini say. Renklerini söylesene bir.
Tüzünetü.
Hadi tek tek renklerini göster bize.
Bu ne?
Tu. İzinetü.
Ne?
İzinetü.
Bu ne? Bu
Kabu.
Aa, kamyon mu?
Evet.
ne?
O da kamyon.
Kamyon.
Bu ne?
Bu da kamyon.
Bu ne?
Musa abi ne kadar çok kamyonu var.
Bu da gazete.
Bunları kim aldı sana babacığım?